Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba kardeşim.
Bugün sizlerle birlikte ve ekiple birlikte Free Fire'da dörtlü çarpışma oynayacağız.
Fuat E'ye bassana.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Kardeş Fuat E'ye bassana kanka. Silah vereceğim sana.
E'ye basın, aynen E'ye basın. E'ye basmayan noob'tur.
Aga be. Erkan abi kendiyle
Net oyunu bilmiyordur be.
Net bilmiyordur.
karıştırdı beni ya.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada. Bir like'ınızı alırız.
Hep like istiyorsun.
Ekipli daha fazla video için.
Herif yukarı çıktı gördün değil mi Yunus?
İnanılmaz ya.
Gördüm abi, gördüm de. Aa, çalı var solda. Aa, bize geliyor.
Bak kapattım.
Bak tipe bak tipe. Helal be. Direkt HS mi be?
First blood.
Direkt kanka.
Oradakine ne oldu? Nerede abi o?
Şurada bak gel kanka.
Arkadakini
Gel gel burada gel gel bak burada bak. Gel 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 burada Yunus.
arkamızdan sıkmasın.
Baba gel gel Yunus bak burada bak. <laughs>
Aldım abi.
Ya arkadaymış kanka bir tanesi de ya baksana. Ama şunun tipine bak Allah'ını seviyorsan.
Abi dedim ama Allah. Vuramıyor abi seni. Aa, kör oldum.
<laughs> Ben çalıyorum ya vuramıyor kanka.
Kör oldum.
Aha, Fuat insan gibi bayılmadın lan bu arada.
Hay ya, hayvan gibi bayıldım abi, kaldırsanıza. Abi inanılmaz vurdu beni ya. Abi hiç el atmıyorsunuz ya.
Yunus orası açık bu arada.
Nerede abi? Hala orada mı gerçekten?
Aa zıpladı.
İnanılmazsın sen ya.
Atladı kanka bak, şey konteynere çıktı.
Of, direkt headshot. Şunu bir daha bir kaldıralım.
Lan duruyor lan kanka mazlum mazlum duruyor orada. Onu indirebilirsin bu arada ya. Baksana garibana bak. Vay kalkanlı kalkanlı ha.
Şunu da alalım.
Kaçma.
Hadi bakayım. Triple.
Helal Q.
Güzel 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 başladık arkadaşlar.
Hocam tabanca ellerini ben gördün değil mi?
Triple'la başlamak mı?
Bak tabanca ellerini video sahibine salıyorum. Fuat sen ne yapıyorsun?
Abi o bayılmayı tercih ediyor genelde.
Ben... Hayda.
Haydi. Yine mi dis be?
Haydi. Arkadaşlar normal adamlara ateş ediyordum ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Kendi halimdeydim ben be.
Kelle avcısı Fuat.
Allah inanılmaz ya.
Kelle avcısı.
O muhabbet de kaçtı gitti be abi be.
<laughs>
<laughs>
Haydi.
Aga be. Üzüldün mü lan?
Ortadan bir kişi geliyor. O zaman indirelim mi? İndiremedik. Geri kaçtı. Sola çıktı. Ortadan sola çıkıyor. Ortadan sola çıkıyor. Dikkat.
Fuat be kardeşim be.
Hello. Erkan abi bak arkadaşlar, şuraya bakın ya.
<laughs> Bunları görmüyorlar.
İnanılmaz ya. Adam orada pusuyor bekliyor ya. Beni öldürüyorlar. Çıkıp da bir tane vurayım da şu kardeşimi öldürmem lazım.
Erkan abi vursaydım be harbiden be. Aa, ben de düştüm.
Erkan abi yemin ediyorum.
Erkan abi arkanda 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 arkanda.
Pusmaya devam ki ya.
Helal be.
Aha herkese kafa gidiyor lan mermisi. <laughs> Aynen abi öyle boşlukta dur abi.
Abi benim silahım var bu arada bak.
Bir tanesi de gelip sana çaksın.
Abi bir kişi var.
Hayda.
Oy, bizim adam bitirdi. Helal.
Hocam ben mermileri alma taraftarı oldum.
Abi nasıl kapattın herkese?
O da güzel. Profesyonel.
Hocam bana kelle avcısı diyorlardı çocukken. Çocukken bir tane çocuğun gözüne
Hayda.
Aa, 1800 de o.
boncuk tabancasıyla
Alamadık silah. Neyse şunu alayım.
Aga be.
Bu arada az önceki anlattığım hikaye. Gel gel Yunus, silahın var mı kanka? XM8 atayım sana.
Olur abi.
Gel kardeşim.
Eyvallah abi. Şey atayım mı UMP?
Ne var bende?
Tamam.
Az önceki anlattığım hikaye bu arada Fuat'ın hikayesi arkadaşlar.
Aynen.
Bir tane gitti. Onu bir kaçırmayayım ben.
Abi tek attı herif. Ama canı çok az. Düşürdün mü abi onu?
Ya ayıp ediyorsun ya.
Abi zaten canı yoktu ya. Bırak Allah aşkına.
Sağda iki kişi var bu arada.
Ayıp ediyorsun ya. Canı çok olsa ne olacak ki Fuat'cığım? Ayıpsın ha.
Abi bu ne ya? Deagle mı bu? Ben yine gittim ya.
Yok yok.
Alır mı?
Kuramazsın, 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 kuramazsın.
Çok güzel.
Fuat mısın be? Fuat mısın be?
2 vs 1.
Ya ikincisine gerek yok. Fuat tek başına hallediyor ki işleri.
Allah halledeceğiz
Hayda.
Reis'e bak, kit dönüyor be.
bir dakika. Ne yapıyorsun oğlum? Bekle bir dakika sakin.
O niye oraya bomba attı ki?
Ne gaza geldi, heyecan yaptı o reis ya.
Orada zannediyor da olabilir gerçi. Arkadan dolanmasın adam. En sağdan. Aa geldi.
Kafadan mı
Ay Fuat
Tek mi be?
be?
mısın be?
Direkt tek.
<laughs> Direkt tek mi be?
Helal.
Abi işte öyle ya bizde.
Maç sayısı.
Kelle avcısı buradan geliyor işte. Anladın mı?
<laughs> Anlatsana bana hikayeni bir daha.
<laughs>
Ya yok abi ya. Bizde hikayeler biter de.
Harbiden anlat ya. Az önce güzel, eğlenceliydi.
Abi hayır ya. İlham gelmişti demin abi.
Bir boncuk tabancasıyla birisinin...
Şimdi ilham gelmedi.
Oğlum niye inanmayalım yani? Çocukluk hikayelerin yani.
İnanmıyorum demiyorum abi. Direkt nereye bağlıyor? İlham gelmişti diyorum. Abi bu arada herkes kaç şeyle oynadığını söylese ya.
He.
Ben şu an 6 ile oynuyorum. Sol üstte şeyde. 6.
Ne altı ya?
Pink. Ben de
İngiliz. Kaç?
36 abi.
16.
Abi yalan atma ya. Allah var ya.
E bu ne, hemen duvar kuruyorlar ya. İyi alışmışlar bunlara ha.
Tabii abi.
Lan sen bizi tanımadın galiba.
Nereden geliyor lan bu manyağın silahı?
Solda var, solda. Soldan sıktı.
Oha buradalar hepsi.
Kalkanım var ya benim.
Of kafadan attım. Oha. Üf, çok keyifli bir kafa vuruş yaptım.
Buradaki neredesin? Bas al abi sonu. Aldım.
Hadi bakayım boya.
Hadi bakayım. Güzel.
Ah mısın be?
4-0 bir şekilde
Hocam üstünlükle be.
Buya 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 buya.
tamamladık.
Haleluya luya luya abi. İşte böyle. Bak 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 arabaya bak. Size de geliyor mu abi?
Vay be.
Haleluya buya.
Arabaya bak.
Hocam be.
Nereden aldın bu külüstürü?
Vay be hocam zengindi be.
<laughs>
Ya.
Geliştirici dükkanından almış.
Külüstürcü dükkanı.
<laughs>
Platin 2'ye geliyorum ben arkadaşlar. Çok az kaldı.
Ben Platin 3'üm bu arada kardeşim.
Şöyle helal olsun, helal olsun, helal olsun.
Selamlar. Eyvallah kral.
Evet, killer de bu şekilde arkadaşlar. 5-5, 3-3. Güzel bir şekilde tamamladık.
Bu yerde başka.
Yunus çok açıkta dolaşıyorsun Yunus. Burada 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 gel.
Abi ben
Triple kill.
Hop vurdum onu. Vurdum onu.
helal olsun da nerede olduğunu göremedim bir türlü ya.
Vurdum onu.
Ulan silah da gitti elimden ya.
Oo, oyun gemisi arkalardan dolaştı, bir şeyler yaptı abi.
Aga buga be.
Oyun gemisi çok.
Abi param yok. Param yok.
Ne silah atayım gel kankam.
Hayda.
Gel gel ben de atayım kanka gel.
Famas atıyorum.
Video sahibin abi dur. Ben XM8 atacağım abi.
Eyvah.
Ne Thompson'ı? Gel gel kardeşim gel.
Abi ne yapıyorsunuz? Doydum ben, tamam.
Gel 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 XM8 al.
XM8 mi?
Famas'ın mermileri de var kanki. Famas'ın mermileri de var.
İstiyor musun?
Ya kardeşim biz video sahibini
Abi tamam tamam
İstiyor musun?
besleriz ya.
tamam. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Rahat ol sen.
İki silah var şu an.
İstemiyor
Tamam tamam.
Gerek var mı kanki?
musun?
Yok gerek yok.
O zaman vermiyorum.
Verme verme verme.
Abi nereye gittiniz? Hepiniz beni bıraktınız lan.
Ya işte arkadaşlar görüyorsunuz ekip işte be.
Ayıptır ya.
Ekip mi be?
Ekip budur işte kardeşim.
Ekip ruhu.
Pardon.
Yok gününde yanında olmaktır. Var gününde değil.
Evet be. Bir de kill alsam ben çok tatlı olacak da.
Pardon. Abi bu nasıl ekip ruhu? Hepiniz kaçtınız başka bir yere gittiniz. Beni yalnız bıraktınız. Nasıl bir ekip ruhu bu ya?
Ben bizim adamla koşuyorum bu arada.
Ha?
Nerenin ekibi abi tam olarak?
Çalma çalma çalma. Aha bir tane aldık.
Adam.
First blood.
Ne silah varmış? Geç Thompson. Aha burada bir tane daha.
Thompson mı?
Nerede lan bu adamlar?
Sen de eksiksin birader.
Buradalar abi, buradalar. Saklambaç mı oynuyoruz? Adamla yakalamaca oynuyoruz.
Öldürdün mü?
Double kill.
Öldü galiba.
Bir tanesi en sağda gibi geldi şeyden.
Aynen aynen şu ileride bir yerde. Sıkıyor.
Ben bir can basayım.
Kafadan yedi.
Helal ke.
Kafadan vurdu.
Ya adam bana ateş ediyor, sen öldürüyorsun ya.
Helal ke.
Abi kafa ata ata bir hal oldum ya. Abi neden öyle ki?
Ya kelleci Fuat mı diyeyim sana bundan sonra kanki?
Olur abi öyle şeyler ya. Ne olacak?
Neyi abi?
Kelleci Fuat.
Kelle avcısı.
Kelle avcısı. Abi kelle avcısı bu arada benim çocukken nickimdi zaten. Herkes öyle çağırdı beni.
<laughs> Çocuk kendi.
He. Vallahi inanma.
Çocuk kene.
Kardeşim be.
Gerçekten abi biz boncuklu silahlar vardı bizde küçükken. Ben tabii tabii biz mahalle arasında çocuklarla
O zamanlar mı diyorlardı sana kelle avcısı diye? <laughs>
şey yapardık işte. Bir tanesi boncuklu silah, bir gözünde boncuklu silah bir hafta kaldı. Ondan sonra kelle avcısı adımız çıktı.
Hayda.
Ama o zaman mantıken baktığında teorik olarak deniz avcısı demeleri lazım sana.
Sonra onların ailesiyle benim ailem kavga etti abi. Abi sonra onların ailesiyle benim aile kavga etti işte. Ben onların ailesine de boncuklu saldırdım falan filan.
Oo, aile kavgası kötü olur
Karışık şeyler.
Hayda.
ya.
Ama boncuklu silahla girdim aile kavgasına. O derece yani. İnanılmaz bir sahne.
Abi yanlış silah almışım yine elime. Ha şu ya. Bayılıyorduk az daha arkadaşlar. Aa bayılıyorum bayılıyorum. Aa, bayılmadım.
Nasıl nereden ateş ediyor?
Selamun aleyküm ki.
Selamün aleyküm ke. O adam ben alabilir miyim?
Hop vurdum onu, vurdum
Alamadım abi.
Kardeşim
onu, vurdum onu.
Alamadım.
ya ben hasar veriyorum, başkası alıyor. Nasıl olacak bu iş?
Ben de anlamadım abi nasıl oluyor.
Bak yine deli gibi hasar olacak ha bu arada.
Abi ne kafa açtınız yalnız var ya, böyle bir şey yok.
First blood.
Oha ben kafa attım, Erkan abi çaldı kilimi, inanılmaz, sonra da hasarım fazla diyor.
Bunu kim çaldı?
Ay çocuğa iki tane es attım. Be.
Abi
Abi yeter çalma
Hocam.
kim çaldı ya?
abi. Abi yeter.
Ya Erkan abi git ya.
Ya
Abi inanılmaz ya.
Abi olmadı ya.
ya.
Kardeşim.
Sonraki Free Fire videolarında görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Daha fazla Free Fire için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bye bye.